Kuzum.
Ne yaptın kızım sen?
Öyle acayip bir şeyler ya işte her şeyin üstüne düşündüm ve...
Hayatım biliyoruz ne olduğunu. Nejat Bey'in yanından geliyoruz hepimiz.
Her şeyi iptal etmişsin. Öyle tak diye yüzük atmak olur musun ha?
Öyle gerekti abi. Şuna bir bakayım mı ya?
Bakarsın sonra be kuzum.
Ya ne oldu anlatmayacak mısın?
Ne mi oldu? Annemin yaşadığını öğrendik abi.
Sunacığım, yani Nejat Bey sana söylemediği için kızman anlaşılabilir bir şey ama nikah iptal etmek falan.
Bitti işte Burcu.
Hayatım, adam sen kötü hissetme, üzülme diye söylememiş. Bunu anlayabiliyorsun değil mi?
Neye ne kadar üzülüp kırılacağıma ben karar verebilir miyim?
Ya peki bu işin bir oluru yok mu? Bir geri dönüşü falan? Nejat Bey'le çok güzeldiniz siz. Bakanın içi gidiyordu.
Evet güzeldi, yaşandı, bitti. Tamam. Kapatabilir miyiz konuyu?
Tamam, kapatabilir miyiz gerçekten konuyu? Üzülüyor kardeşim demek ki çok sıcağı sıcağına şu an darlamayalım bence.
Sen bir şey yedin mi?
Yemeden olur mu ya? Ben de açlıktan ölüyorum. Saniye, pastaneden bir şeyler al da yiyelim hadi.
Emrin olur. Git kendini al ya, hizmetçi mi var senin?
Kızım param yok, o yüzden sana diyorum. Para ver alayım o zaman.
Ama benim de yoktu.
Ya söylesenize bana, var bende para.
Yok.
Burcu koy o parayı cebine ya. Ya biz şimdi babamdan hep harçlık almaya alışmışız ya, öyle alamadık diye oldu.
Peki ne olacak şimdi anlamadım. Şevket amca kahveyi de mi bırakacak?
Ben işletirim kahveyi. Gerçi annem de para vermeyi teklif etti ama...
Sakın. Vallahi çeker giderim evden.
Ben de giderim.
Tamam be. Sanki aldık parayı bankaya koyduk da faizini yedik. Almıyoruz anladık.
Emin misin?
Ya kızım almadım diyorum.
Peki ne yapacaksınız?
Ben bakarım kardeşlerime.
Oh şükür ya, bunu bekliyordum açık söyleyeyim. Şu an çok içim rahatladı. Bir hafta sonra da devletten yardım almak için başvuruda bulunuruz artık Rafet'ciğim.
Aşk olsun ya.
Bizim acil para kazanmamız lazım.
Aynen öyle. De işte kahveyle falan olacak şey değil.
Ya böyle üç kardeş el ele verdiniz mi siz?
Vallahi kızlar ben elimden geleni yapmaya hazırım.
Ne yapacağız işte, sorun o.
Bir yol bulacağız.
Oho! Size yemek getirdim yetimler. Ne yapıyorsunuz bakalım? Babamızı yolladık, annemizi de reddettik. Ne yiyeceğiz diye düşünüyorsunuz değil mi?
Al şunları al.
Ben şimdi diyorum ki kahveyi otogaleri yapalım. İkinci el alım satım. Ya da VIP kiralama. Ben başında dururum. Siz de işte kasaya, halkla ilişkilere falan bakarsınız. Yok ya. Bir şey söyleyeyim mi? En iyisi yine emlak. Hatta yarısı kahve kalsın, yarısı emlak olsun. Çift okey gibi. Nasıl fikir?
Hı? Kahveden sonrasını dinlemedim.
Oğlum, evlat olsan sevilmez kalıbının tezahürüsün.
Aşk olsun Enise teyze ya.
Ay <laughs> şaka şaka. O kadar da değil. Ama bence kahve dursun. Zaten bilmediğiniz işe de girilmez. Ben size para veririm.
Yok. O para Berin Hanım'dan geliyordur. Sağ olun Enise teyze.
Yahu kefen param. Aa, yalnız bak hala annene Berin Hanım diyorsun.
Ben bir şey soracağım ya. Yanlış anlama Enise teyze. Allah sana uzun ömür versin. Ölme de bu kefen parası takriben ne kadara denk geliyor?
Rafet sus.
Ay yok yok. Ölmeye niyetim falan yok benim de. Var işte bir şeyler ya. Yeter size.
Neyse teyzeciğim biz böyle bir üç kardeş ne yapabiliyoruz da bir bakalım. Sen eğer çıkışmazsa paramızı isteriz. Teşekkür ederiz.
Aslında siz ikiniz iş bulsanız Rafet abi de kahveyi işletse.
Aslında şey geliyor benim aklıma ya, böyle internetten reklam falan mı alsam? Böyle güzel yani yaratıcı bir fikir olursa ne bileyim.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl fikirlermiş onlar? Mesela yeni evli çiftlere tavsiye vermek gibi mi? Ha? Sahi neden yürümedi o iş ya?
Ne diye yürümedi ya? Aç bir bak bakalım kaç tane takipçim var benim.
Ya kızım, bunlar seni tavsiye almak için takip etmiyor ki. Bunlar seni gülmek için takip ediyor. Ya sen bir kere kendin evlenememişsin. Sen kime ne tavsiyesi veriyorsun? Sen ancak tavsiye vereceksen evde nasıl kalınır onun tavsiyesini verirsin.
Rafet.
Ayıp be. Ya biz esnaf çocuğuyuz ya. Ne yapar ne eder hallederiz. Böyle yeni bir yer açmak lazım.
Ben de onu diyorum.
Sen sus Rafet. Sen konuş ablacığım.
Kahveyi mi işleteceksiniz yani?
Yok, böyle yeni bir yer sıfırdan.
İşte emlakçı.
Ay Rafet bir sus. Çarpacağım ağzının ortasına.
Şey diyorum o zaman muhallebici. Tadilat bitmek üzere değil mi?
Orası olmaz.
Aynen Nejat Bey falan var ya şimdi o olmasın.
Başka bir yer ya. Gene muhallebici de olur ama böyle bizim mahallede olsun.
Suna, kafe mi açsan?
Tabii canım, kafe açalım, it kopuk dolsun. Zaten bir kere kafe açılacaksa internet kafe olması lazım.
İnternet kafeye İngiliz asilzadeleri gelir biliyorsunuz.
Ay interneti mi kaldı Rafet? Yani ben bile telefonla hallediyorum her şeyi. Bitti o işler.
Ya küçük bir yer ya. Ne bileyim kafe, muhallebici, tatlıcı.
Aslında kulağa iyi geliyor ha. Böyle içini falan da böyle bir güzel dekore edersek, tarz bir şeyler yaparsak bence olur var.
Peki bunun için gereken parayı nasıl bulmayı düşünüyorsunuz ha? Enise teyzenin kefen parasıyla mı olacakmış? Anlamadım ben orayı.
Kefenim ipekten değil Rafet.
Para var.
Kaçtı? 56 bin küsür bir şeydi.
60 bin olmuştur şimdi valla.
Siz benden para mı saklıyorsunuz ya?
Şunlara bak. Kız siz nereden buldunuz parayı?
Abimin tefeciye kaptırdığı para.
Suna gidip döve döve aldı parayı.
Benim niye haberim yok bundan?
Ay niye acaba? Parayı yine kaptırırsın diye olmasın?
Vallahi 60 bin liramız var. Artık bunun üstüne konuşabiliriz.
Bravo kız. Vay be.
Abi ya bize 50 metrekare de yeter. Ne bileyim mutfağı yoksa arka tarafı böleriz. Bir ankastre falan koyarız.
Ha, fırınımızı, ocağımızı falan da evden getiririz böyle fazla açılmadan.
Ha.
Kızlar bende mikrodalga var. Hatta biraz eski ama bir tane de bulaşık makinesi var. İşimize yarar bence.
İhsan abi de bir dükkan vardı. Hem caddeye yakın. Yarın ben onu bir ararım.
E çok iyi. O zaman böyle dört bir koldan girişirsek hemen açabiliriz. Ya boyası badanası olur yani.
Dükkanın iç çizimlerini de Serkan'dan rica ederiz.
Ya böyle masadır, sandalyedir, eksikleri de kahveden tamamlarız. Bu işin oluru var.
Yani şimdi moralinizi bozmak istemiyorum da. Ya parayı yetiştiremezsek?
Ya ne gerekiyorsa yaparız. Borç, senet bir şey.
Kızlar benim maaşım var. Ben kredi çekebilirim.
Hadi o zaman. Doğanlar Kafe.
Ay lütfen adı o olmasın.
Bence de çok kötü. Yani daha havalı bir şey lazım.
Kafede Paris.
Yani o da biraz fazla iddialı. Orta karar bir şey bulursunuz bence siz.
Neyse tamam dükkan açalım da ismini öyle karar veririz ha.
Neyse kalkayım ben yavaştan.
Ben de odama çıkayım.
Suna, seninle yukarı geleyim mi? Belki biraz sohbet ederiz.
Yok aşkım ya yatacağım zaten. İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler canım.
İyi geceler bebeğim.
Haydi görüşürüz.
Ben diyorum işte size başka bir şey var bunda.
E, üzmüş o sırık kardeşimi. Ne olacak? Yani sen böyle bir şeyi öğrenip de nasıl söylemezsin Burcu ya? Ya düşünsene annesinin yaşadığını öğreniyor ve hiçbir şey olmamış gibi yanında gezmeye devam ediyor öyle yani.
Tamam da bunda bir şey yok ki saniye. Annem demiştir Nejat Bey'e söyleme diye. Onun bir günahı yoktur yani.
Öyle mi? Annene selam söyle o zaman Rafet'ciğim. Ben çayın altını kapatmaya gidiyorum.
E madem sen de eksik kalma Burcu. Sen de at fırçanı öyle git madem.
Yok be Rafet abi. Ben senin yanındayım. Sen annenin peşini hiç bırakma olur mu?
Sağ olasın.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.